Bu nasıl bir ikilem anlayamıyorum. Böyle bir kararı ben nasıl veririm?
Oğlumuz oldu.
Yuvraj gerçekten benim oğlum mu? Bu nasıl olabilir? Neden? Neden? Tanrım, bu nasıl bir imtihan? Ben ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey anlamıyorum. Tanrım, bu çocuğun kime nasıl bir zararı olabilir ki? Neden herkes oğlumu benden almak istiyor? Neden? Kana benim oğlum. Onu çok seviyorum, çok. Acaba kim olabilir?
Çocuğunu hayatta görmek istiyorsan şartlarımı iyi dinle. Bir tarafta Kana, diğer tarafta Yuvraj. Seni asla unutmayacağım. Beni kendi evimden kovdurdun Ichcha. Senden bunun intikamını alacağım.
Avinash.
Avinash. Bunu sadece o yapabilir biliyorum. Evet, Avinash olmalı. Ha, şimdi ben ne yapacağım? Avinash. Bunu sadece o yapabilir biliyorum. Evet, Avinash olmalı. Şimdi ben ne yapacağım? Veer. Veer'i arayacağım.
Ichcha kızım. Ne oldu? Neden böyle gerginsin? Her şey yolunda mı?
Hayır baba, bir sorun yok. Birkaç gündür evde çok şey oldu, olanları düşünüyordum.
Evet kızım. Ben de Bay Ratot'un oğlunu duydum. Böyle iyi bir insanın başına çok kötü bir şey gelmiş. Umarım o adamlar bir an önce yakalanır. Hayatta bazen iyi şeyler oluyor. Bazen de kötü. Hayat işte. Baksana. Bay Thakur kurtuldu ama torunu kaçırıldı.
Baba, o sadece onun torunu değil. Senin de torunun.
Neyse merak etme. İyi insanlar sonunda iyi şeylerle karşılaşır. Hı? Tamam dinle. Sana bir şey söyleyecektim. Veer aradı. Sana ulaşamıyormuş, beni aradı. İki üç gün daha eve dönemeyeceğini söyledi. Çok işi varmış. Ama sen endişelenme. Şimdi gidip uyu. Saat çok geç oldu.
Bana o kadar güveniyor ki onu asla yüzüstü bırakamam. Annesine güveni tam. Bu güvenini asla ihanet edemem, asla. Sen benim oğlumsun. Ve öyle kalacaksın. Seni benden almalarına izin vermeyeceğim. Bunu yapmam. Ne olursa olsun. Sen benimle kalacaksın. Bu da sana sözümdür. Bir annenin sözü canım. Ben oğlumu kurtaramıyorum çünkü... Çünkü Kanha'yı o şeytana veremem, bunu yapamam.
Anne, neden ağlıyorsun? Seni üzen biri mi oldu?
Hayır oğlum. Beni kimse üzmedi.
Anne sen ağlama. Ben biraz önce yemeğimi kendim yedim. Büyüdüğüm zaman asla ağlamana izin vermeyeceğim.
Biliyorum canım. Sen hep benim yanımda kalacaksın. Değil mi?
Evet. Anne, bahçeye çıkıp bisiklet sürebilir miyim?
Hı hı. Sür bakalım. Anne!
Ah, Ichcha?
Neden içeri gelmedin?
Ben geç kalıyorum. Al şunu.
Bu ne?
Bak.
Vay canına. Makine çalışıyor mu yani?
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim anne.
Çocuklara giydirirsin ha?
Tamam. Dur, hemen giydireceğim. Kanha. Bak anneannene getirmiş. Gel hadi.
Boş ver, boş ver. Sonra giydirirsin. Ben gideyim.
Hayır, şimdi buradaydı. Kanha. Nereye gitti bu? Kanha.
Sorun değil, buradadır.
Evet hanımefendi. Yuvraj senin oğlun ve Kanha da benim oğlum.
Bisiklet. Kanha bahçede yok. Kanha'ya... Kanha'ya bir şey mi oldu yoksa? Kanha! Kanha neredesin? Kanha!
Ne oldu hanımefendi?
Kanha nerede?
Şey hanımefendi, dışarıda bisiklet sürüyordu.
Ben de bisiklet sürdüğünü biliyorum. Bisikleti burada ama Kanha yok. Nereye gider bu çocuk?
Buralardadır Ichcha.
Tamam, ben gidip bir bakayım.
Siz ne işe yararsınız? Git ve onu bul.
Peki hanımefendi.
Kanha!
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।